Var. İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere filmin yönetmeni Sayın Ümit
Mavi Bisiklet 2009 yılında aslında ilk fikri bizde şekillendi. 2010 yılında Kültür Bakanlığı'ndan senaryo geliştirme desteği almıştık. Daha sonra filmi nerede çekelim diye düşünmeye başladık ve eşim aynı zamanda filmimizin yapımcısı Nursen Hanım'ın önerisiyle, çünkü ben ona her zaman bahsediyordum işte Akşehir'de Nasrettin Hoca şenliklerinde benim tiyatroyla tanıştığımı, sinemayla tanıştığımı, kültürel etkinliklere ilk o zamanlarda gittiğimden hep bahsediyordum. Nursen Hanım'ın önerisiyle filmi Akşehir'de çekmeye karar verdik. Zaten hikayesi itibariyle de benim çocukluğumdan çok beslenen bir hikaye Mavi Bisiklet.
Hep İstanbul'da işte belli merkezlerde çekilen veya yurt dışındaki filmler ama Anadolu'da çekilen de tabii çeşitli filmler var. Ama biz bu kadar yakın şahit olduğumuz olmadı. Bu bizi ayrıca gururlandırdı. Çünkü yapımcısı, yönetmeni, oyuncuları Akşehirli, Nasrettin Hoca'nın torunu ve Akşehir'de bunun çekilmiş olması, Akşehir'in ve Nasrettin Hoca'nın tanıtımda çok önemli bir yer tutması hakikaten bizim için çok önemli.
Eksi 2b eşittir 11, b eksi eksi 2a. Ne yapacağız kızlar? Eşi mi yapıyoruz? Sen Ankara'ya mı gideceksin şimdi? Sana ne? Korkursun Mehmet.
Yormama adına Sayın Ümit Köleken'e bir hediyesi var başkanın da Akşehir Belediyesi. Filmin yönetmeni Sayın Ümit Köleken tarafından oyunculara hediyeleri takdim.
Hayır, düşünmüyordum. Zaten filmin çekilmesine son 3 gün kala da açıklanmıştı ve ben Ümit abi açıkladığında ben çok şaşırmıştım. Yani hiç düşünmüyordum. Benim için Yunanistan'dan bir ödül almak gurur verici. Ve benim köyümüze geldiğinde ben zaten hayallerimde bir filmde oynamak vardı. Yani Mavi Bisiklet'e nasipmiş yani. Mutluyum.
Okul hayatımda da başarılı ilerlemek için bir şey kazandırdı. Bu şekilde.
Peki gelecek planların arasında sinema ve oyunculuk var mı?
Evet, var.
Dünyanın üçüncü büyük festivali olan Berlin Film Festivali'ne katıldın ve orada çok yoğun ilgiyle karşılaştın. Bu konuda neler söylemek istersin?
Benim de bir herkes gibi bir hayalim vardı. Bir filmde oynamak vardı. Bu rolde oynayacağımı düşünmüyordum ama bana bu şansı veren Ümit Bey ve Nursen Hanım'a çok teşekkür ederim. Kamera önünde ve kamera arkasında emeği geçen ve bana destek çıkan aileme de çok teşekkür ederim. Şu anda tam karar vermedim ama başka yerlerde rol almayı isterim. Başka filmlerde.
Yani Mavi Bisiklet 2009'da biz ilk draftını yazdık. 6 yıl üzerine emek verdiğimiz bir proje. Akşehir'de olmasından dolayı gerçekten çok mutluyuz. Bugün Akşehir halkıyla buluşmaktan dolayı da çok mutluyuz. Tekrar sahnede olduğu gibi başta Akşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Salih Akkaya olmak üzere tüm belediye personeline, ticaret odasına, ticaret odası başkanımıza, tüm esnafa çok teşekkür ediyoruz. Burada bize gösterdikleri yakınlık için. Onların sayesinde bugün buradayız. 20'ye yakın festival gezdik şimdiye kadar ve devam ediyor. Bu Akşehir'in filmidir, Akşehir'in başarısı. İzlediniz siz de. Akşehir çocuklar, Akşehirli insanlar yer aldı. İnşallah daha güzel, daha büyük projeler yaparız. Akşehir'de potansiyelin olduğuna inanıyorum ben. Mavi Bisiklet aslında benim kendi çocukluğumun özlemi. Ben de bir Mavi Bisiklet özlemiyle büyüdüm. Bizim çocukluğumuzda daha zordu bu tip şeyleri elde etmek. Neticede ben burada büyüdüm, Yeniköy'de büyüdüm. Benim kendi çocukluğumun özlemidir Mavi Bisiklet.
Bundan sonra bu bizim ilk filmimizdi. Küçük bir bütçeli filmdi. Ve bundan sonra için Allah izin verirse Nasrettin Hoca'nın memleketi olduğunu, Akşehir'in insanının nüktedanlığını anlatan çok güzel bir film yapmak istiyoruz. Ve buradan da yine Akşehir halkıyla güzel bir film yapacağımızı düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda yaparız. Ama bunun dışında projelerimiz devam ediyor. 3 tane şimdi halihazırda projemiz var. Bir tanesi belgesel, 2 tanesi uzun metraj. İlerleyen zamanlarda yine ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız.
Evet, bugün bizim için çok onurlu ve heyecanlı bir gün. 15 Temmuz şehitlerimizden ismini verdiğimiz Şehit Ömer Halis Demir Kültür Merkezi'ndeyiz. Akşehir'imizin ikinci kültür merkezi burası ve bu Mavi Bisiklet filminin de galasını gerçekleştiriyoruz. Mavi Bisiklet filmi yönetmeniyle, oyuncularıyla, Akşehir'de çekilmesiyle hakikaten bizim için çok önemli. Bugün gördük ki Nasrettin Hocamızın torunları hem film yazıyorlar, senaryo oluşturuyorlar, yönetiyorlar ve filmde rol alıyorlar ve Akşehir'de bunun çekilmesiyle hepsi bir güzellik kazanıyor. İnşallah Akşehir'imizin tanınmasında, Nasrettin Hocamızın mesajları iletilmesinde bu film çok önemli rol oynayacak. Bu Varan bir diyoruz. Bundan sonra inşallah yeni, daha farklı, daha güzel, farklı konularda filmlerle devam edeceğiz diyoruz.
Sanat değeri çok yüksek bir filmdi. Akşehir'in böyle filmlere, böyle etkinliklere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum zaten. Küçük bir çocuğun yaşadıkları zaten ülkemizi, bizi çok etkileyen şeyler.
Daha çok böyle şeylere daha çok destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hem Akşehir için hem ülkemiz için.
Film hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çocuklar için oldukça başarılı, girişimci bir film olduğunu düşünüyorum. Çok güzeldi.
Peki filmin Akşehir'de çekilmiş olması sizin için ne ifade ediyor? Tanıdığınız sokaklar, tanıdığınız yerler?
Çok gurur vericiydi. Özellikle tanıdığımız insanların orada olması, çocuklarımızın, mahallelerimizin tanınması, Akşehir'imizin tanınması oldukça gurur verici bir şey.